Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün VIALAND'dayız. Şu anda otoparkta olduğumuz için biraz karanlık. Yukarı çıkınca daha iyi göreceksiniz beni. Bugün yeni şeyler aldık böyle. Yüz stickerları diye bir şeymiş. Bence yakıştı yani. Yakışmış mı yakışmamış mı yorumlara yazın. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi merdivenlerden çıkacağız. Biliyor musunuz ilk defa VIALAND'a geliyorum. Eskiden çok küçükken gelmiştim ama hatırlamıyorum.
Şu Mr. D'den aldık senin şeylerini.
Gerçekten mi? Neylerimi?
Yapışkanları.
Aa yapışkan. Aa yapışkanlarımı az önce yapışkanlarımı. Adel bırak köpüğü. Köpüğü. Bırak köpeği. Rahat bırak.
Hadi devam, hadi dolaşalım birazcık.
Gel. Çok tatlı. Fotoğrafını çekebilir miyim?
Çekebilirsin, gel. Yok, kucağına alma ama.
Çok tatlı arkadaşlar.
Değil mi? Ne?
Arkadaşlar çok tatlı değil mi? Arkadaşlar Adel gördüğü şeyler yüzünden bizi ebebeye soktu. Ebebek. Adel kaybolma, gel buraya. Adel'in peşinden gidiyoruz arkadaşlar. O ne? Aa, Ömer Asaf'ın oyuncağı.
Bade bak.
Bugün okula götürdü bunu.
Bunlar bebek oyuncakları.
<laughs> Evet. Bebek oyuncağı ama bizim şey için getirmişti.
Hadi. Evet. Evet. Hadi bırak da gidelim.
Hatta bugün. Ömer Asaf isim verdiğim için özür dilerim. Umarım bana abonesindir. <laughs> Arkadaşlar dünyanın en kötü şeylerinden biri oldu. Adel Şeker Stadyumunu gördü. Stadyumu, Şeker Stadyumu. Şeker Stadı. Adel yemek yok. Adel'i buradan almak çok zor olacak.
Hadi ben bu taşlardan çok seviyorum.
Bir saat sonra ben açacağım. Evet arkadaşlar, bir saat sonra sizi yeniden açtım.
Nereye koşuyor acaba?
Şimdi de Luna Park'a gidiyor. Luna Park'ta bu kızın ne işi var?
Ay, ay, arkadaşlar. Şimdi Adel'in peşinden koşacağım. Siz sarsılacağınız. Videoyu durduracağım. Geçtiğimiz yerleri kaçıracağınız. Aman boş ver. Ben koşturuyorum. Özür dilerim, birazcık sarsılacaksınız. Adel gel buraya. Luna Park'a girmeyeceğiz. Luna Park'a girmeyeceğiz. Adel. Adel gel buraya. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, Adel'e söyledim. Ben bildim. Ben bebek değilim. Arkadaşlar itfaiye geldi. Su aktarıyoruz, su. Ben yine bebek değilim. İşte bu bebeksi bir şey değil. Arkadaşlar şimdi de Luna Park'ı gezeceğiz. Ay, Adel. Anne bana bozuk lira ver. Anne.
Kazanmışlar mı bunu?
Hayır. Güzel yerler. Orada. Adel yine kayboldu. Basıyorum ama bir şey olmuyor. Çok gıcık. Bunu da döndürüyorum ama bir şey olmuyor. Yine çok gıcık.
Hadi.
Buna da basıyorum, yine bir şey olmuyor.
Toplar nerede anne?
Hayır hayır, top veriyor bu. Buradan top atıyor. Motora binin.
Tamam. Evet, motora bineceğiz. Çok güzel.
Hadi sizi motorun üstüne. Uçak uçtu. Evet, motorla bu sayede gezmiş olduk. Arkadaşlar şimdi annemlerin yanına gidiyoruz. Bindim bitti. Şimdi. Arkadaşlar annemi bulamıyorum şu an. Nerede bu kadın? Nerede bu çocuk? Kayboldum galiba. Başladığım yere geri döndüm. Onlar da değil. Nerede bu? Hayır, Adel'in çığlığını duyuyorum, kendisini göremiyorum. Delireceğim. Hah, gördüm. Evet arkadaşlar, işte burada. Hadi artık çıkalım, canım sıkıldı. Hepsine bindik zaten. Hadi ilerleyelim. Anne şu açık olan yere gidelim.
Evet.
Adel!
Geliyor.
Of Allah'ım ya Rabbi ya Resulallah. Sonunda Adel'i Luna Park'tan çıkartmayı başardık. Yani Zor Park. Hadi şu açık bir yer varmış sanırım. Arkadaşım dedi. Oraya gidelim. Adel.
Ha, oradan
Sanırım. Adel gel. Bu yine gitti bir oyun alanının peşine takıldı. Gel. Gel. Gelmek istemiyorum. Var sanırım. Yok. Dışarı nasıl çıkacağız? Arkadaşlar daha önce VIALAND'a gelen varsa ki çok kişi vardır. Buradan şuradan çıkılıyormuş. Tamam. Buraya birisi bana buranın adresini, yani buranın adres diyorum, haritasını verebilir mi? Hayatımda ilk defa geliyorum. Açık bir yer varmış. Oraya gidiyoruz şimdi. Gerçi gidemiyoruz ama. Anne şeyin oyun alanının havalandırması çok aşırı değil mi? Üşüdüm ben. Adel sakın sarkmıyorsun.
İçeride üşüdün değil mi?
Ama şu an istiyorum ya. Evet.
Hayır.
Niye?
Şimdi bu şu anda annem ikisini de yapıyor ama bir elinden annem bir elinden babam tutuyor. Sonra kendini salıyor. Eli kopacak haberi yok. Evet, açık alana gelmiş bulunuyoruz. Dur. Evet, ben buraya bir kere gelmiştim.
Ha, sen bunları bahsetmişsin.
Hayatımda hiç gelmedim diyorum. Ama küçükken.
Nasıl çıkayım?
Gel gel, kapı bu taraf.
Şimdi trene gireceğiz. Hadi gidelim, mavi tren. Mavi trenin içindeyiz arkadaşlar şu anda.
Binecek misiniz?
İneceğiz.
Nasıl yani?
Bekliyoruz.
Ne kadar dolaştırıyor?
En sona gidip buraya geri geliyoruz. 5-6 dakika sürüyor. 100 lira yapıyor ikisi.
İkisi.
Hı hı.
İstiyor musunuz?
Evet.
Ama nakit param var. Bakın kredi kartım yok yanımda. Yemek yiyemeyiz.
O zaman bilmiyorum.
5 dakika şuraya gelmeyin bence.
Şöyle bir para var. Gidelim.
Bir para mı vereyim? Nasıl olacak o?
Olur ya.
Of, çıkmaz sokak.
Bir dolaşalım gelelim. Hala istiyorsanız binersiniz.
Tamam hadi. Benim karnım aç, yemek yiyelim. Bunun yerine daha iyi.
Evet, sen anlatıyordun.
Arkadaşlar.
Anlattığın bu muydu?
Evet.
Renkli renkli tren.
Binemedik çünkü karnımız çok aç ve yemek yemek zorundayız.
Ben de seni tam oraya getirmişim, gördün mü?
Anne ben buraya
Ha.
Evet, evet. Gerçekten de var otobüs gibi.
Aa evet, 3 katlı otobüs vardı.
Buraya Bade ile Melis sinemaya gelmiş. Sen de.
Evet Melis, selam. Evet, Hayrimatör'ü burada izlemiştik. Demek ki burayı o yüzden bir yerden çıkartamıyorum. Aa hatta fotoğraf çekilmiştik, evet. Adel, buraya sinema izlemeye gelmedik, haberin olsun. Evet, istiyor olabilirsin ama sinemaya yetecek paramız yok. Normalde var da.
Bunların hepsini çekmiyorsun değil mi aşkım?
Hepsini çekiyorum.
Neden?
<laughs>
Bunları paylaşmıyoruz.
Paylaşacağız. Arkadaşlar çok güzel bir gölün oraya geldik. Şöyle bir köprü var.
Hayır, Adel, bak gerek var mı?
Köprüden size gölün halini göstereceğim. Köprüdeyiz şu an. Bir burada var.
Bari burada, hadi ben buradan düşeyim.
Ördeklere bak Adel.
Öyle.
Ördek, ördek, ördek mi var? Ördek nerede?
Bak orada beyaz ördekler var. Orada bir tane.
Amanın, ben bunu çekmeliyim. Hem de acil çekmeliyim.
Gördüm diyor, çok gezdim diyor.
Evet ama atma. Kızdılar. Paşa bunu sen attığında kızdılar bize.
Ama nereye?
Neden atmıştım?
Hı?
Baksanıza şurada iki tane var. Çok tatlılar.